Plato Film sen bize bir dizi yaz falan demişti laf arasında Sinan Çetin. Ben de aa yazayım dedim ve yazdım. Sonra Sinan da unutmuş onu söylediğini. Ha dizi mi yazdın öyle mi? Ha biz dizi mi yapıyoruz falan dedi. İşte Hakan Algül geldi, Atilla Aslan geldi, uygulayıcı yapımcımız filan. Ve baktı dedi ki Gülse sana söylemeye de kıyamıyoruz ama bunu kimse seyretmez.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Dedi ki çok AB grubu bir iş. Çok tatlı, biz seyrederiz ama seyircimiz bunu seyretmez. Bizde sert baba isterler, acı çeken anne isterler. Sen böyle Nişantaşı'nda oturan derli toplu bir aile yazmışsın. Yani neyi seyredecekler burada filan. Ben de yırtınıyorum ya, ben senaryo yazmayı biliyorum. Okulunda okudum. Seyretmiyorlar böyle şeyleri filan. Dediler ki senin güzel hatırın için 7-8 bölüm gidelim bakalım. Bütçemiz de o kadar küçüktü ki yani. Komik bir bütçeydi Avrupa Yakası. Dediler ki hadi senin güzel hatırın için koyalım bakalım, belki seyreden olur filan. Hemen birinci olduk biz birinci bölümden. Yani kanal da şaşırdı. Ben reyting bakmayı bile bilmiyordum. İkinci bölüm düştü reyting. Dedim ki aa bak haklılarmış. Meğer milli maç varmış o gün. <laughs> Aynı saatte. Üçüncü bölüm yine birinci oldu. Sonra hiç AB grubunda ikinci olmadık bir daha.